Selamünaleyküm. Başladı mı? Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Benim mi kötü yine? <laughs> Kötü olsun aman. Ben şimdi çıkacağım. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalımıza, evimize, gönlümüze, mutfağımıza, çocuklarımıza, gelinlerimize, herkese günaydın.
Mama mı?
Hayırlı sabahlar, günleriniz aydın olsun, hayırlı sabahlarınız olsun. Kahvaltılarınızı yaptınız mı?
Gel.
Kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun.
Babası de.
Yeni kalkanlara günleri aydın olsun. İşe gidenlere Allah kolaylık versin. Bol bol ödeme kolaylığı nasip etsin borçlularımıza, hastalarımıza şifalar versin inşallah.
Ev.
Vallahi Özlem bacınız kalktı. Sobayı yaktı. Gelinlerime kahvaltı hazırlıyorum. Biri hamile, birinin iki çocuğu var. Gelinlere kahvaltı hazırlamaya gülüyorlar. Ya tuz koymayı unutuyorum. Ondan sonra ya şeker koymayı unutuyorum. Hüseyin Usta da her zamanki gibi yine gitti koya.
Koy.
Kahvaltı yapacak. Gelin buyurun. Kahvaltı yapalım. Abu.
Karamam ne yavaş.
Eve kalktı, hani yıktı. Şuna çatal koyun. Bizde durumlar böyle. Torunla, torbayla, gelinlerle, oğlanlarla, herifine, hayvanla, hasılıyla Özlem bacınız böyle işte. Ondan sonra sera ekeceğim bugün. Serayı bir türlü ekemedim değerli izleyicilerimiz. Dur kızım bir. Şimdi göster kızlar. Esra oraya göre patatesine göstersin kavanızı ne açısı örtünde. Tamam sizi göstermesin.
Annem de şöyle patates yapmış. Bugün kahvaltı annemden. He.
Kahvaltıyı hazırladım. Patates kavurdum gelinlerime. Salça atmadım. Hani yenge? Patates kavurdum. Çay demledim. Patatese salça ne yapmadım. Tatlı yemek biberi vardı. Tatlı yemek biberinden diye kavurdum. Çünkü Hüseyin Ayaz'a dokanır. Şöyle zobanın kenarına da getirdim. Çayımız da demli.
Bakayım.
Çokmuş bile. Su getirdim bir de. Şu ılık suyu da gelinler içsin. Çocuklarıma süt olsun, torunuma.
Ama al şunu.
Torunlarıma. E, tamam şey. İlerleyen saatlerde görüşelim.
Allah.
Başladı mı Ayşe?
Hayır.
Değerli izleyicilerimiz, gelin Aşıko'ya gidelim.
Aşık <laughs> ne öğrenelim onu babama. Aşık koya diye gidiyor. Çocukların hepsini hastaneye götürüyorum. Özlem Alya'yı, Armin'i, Hüseyin Ayaz'ı. Dolmuş geliyor dolmuş. İçine kendiler dolmuş. <laughs> Gidiyor. Taksiye bindik, iki eksik kırk fazla. Ağaçlı koy bizi sakla.
İyi.
Biz gidiyor.
Kaçıyorum ben.
Kaçıyor ki. Armin dedesine taksi sürüyor. Özlem Alya babasının kucağında kıskanıyorum.
Görüşürüz.
Gelinlerine küçük oğlan. Esila Hanım arkada.
Kırkıyor.
Gidelim bakalım Ağaçköy çocuklara gösterelim. Oradan da iki marıl mırıl alalım. Alper Karacan kardeşimin dediği. Var mı orada sen herhalde sen? Şurada Günyadının şimdi kaç liraymış biliyor musun? üç yüz elli milyon lira.
Almayacaksın abi.
Ben zaten almam buradan.
Baba.
Şurada Umut Oto Halı Yıkama. Çok güzel halı yıkıyorlar.
Geçtik.
Gülağacın yoluna düştük. Gülağaç pazarı kalktı herhalde. Kalkmazsa da biz kaldıracağız.
Sonra.
Armin. Armin. Ammi. Biri kıvırcık, biri mavi. Git lan sen de, benim iki tane kızım var. Öbürlerini ne yapacaksınız?
Az da
Hayır.
Şimdi bir ağaç koyda pazarcığım birine vereceğim bir kilo elmaya.
Abo.
Kaç kilo elma ya?
Bunları biner kilo elmaya veriyorum musun? İstersen de on tır versinler, yine vermem ben onları.
Akşam dört bir kilo elmaya satacağız sizlere.
Ağlayınca dedim öyle durmuyorlar diye.
Dur.
Dedi saçlarımı yolacağım dedi, hiçbir şey etmez ki bak arkana alır. Armin. Yaşar anne, Yaşar.
Dur.
Yaşar. Dur diyor da bak hadi. Yaşar. Yaşar. İboş. Özlem Aliye. İboş. Anam kurban olayım sizi veren Allah kuzum. Küçüklerim. Gel gel. Ay. <laughs> Özlem Boncuk. Ne ne diyor biliyor musun?
Vereceğim.
Uyku mu geldi, dedesinin elini sürüyor. Özlem annem kötü kötü bakıyor. Nasıl vuracağı hiç belli olmaz.
Sen evde bir koraydın. <laughs>
Kucu kucu yeterli bacılarım, kardeşlerim.
Niye?
Armin Hüseyin'e vuruyor. Vuruyor ona vuruyor gerçi küçük oğlana.
Ee,
Özlem Ali'ye vuruyor. Özlem Ali'ye geri dönüyor.
Ermin kendini de diyor.
Özlem Ali'ye geri dönüyor, onu bokuzuyor. Armin geri dönüyor, iki kulağını tutuyor, yoluyor kendi kulağını. Kendi saçlarını, çocuğumun psikolojisi bozuldu.
psikolojimiz bozuldu.
Oğlan geldi üstüne kuma çocuğumun. Ne yapacaksanız yeterdi bu. Bir kızım. Bunlar bal bal.
Yalan da halbuki sen kahvaltıda üçle diyordu.
Diyor ama.
Hiç inanmam.
Bura ne yapılıyor baba, okul mu?
Luaca girdik bakalım şöyle.
Ey.
Armin. Hani Özlem hani Ayşe Özlem'e bak hele. Hadi bakayım başla bay bay.
Gözlerimiz zor dağıtıyoruz biz.
Hasta çocuğum. Çocuklarım hasta, hasta. Gündem elli ikişer paket biz bitirdiler. Bunlara bir kızıyorum sen. Hani kızıyorum değil mi? Şakayla gerçekliği anlamam değerli izleyicilerimiz. Mecbur çalışacaklar, mecbur alacaklar. Çocuklarım diyorum soğukta diyorum bize gittik, biz çalışıyorlar, biz parasına diyorum. Bak bak nasıl dövüşüyor benimle. Annemin poşetleri kesin tutsun altını diyorum. Sizin babalarınız biz mi gördü diyorum. İkisi de bana del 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 diyor öyle dedim. Umarım.
Ben uyuyorum varınca uyandırayım.
Ayşe çekiyor mu daha kızım?
Onluk bir iş yok ki çekiyor.
Ay Ayşe. İyidir. <laughs>
Ermin. Nuru.
Nasıl sürüyorum?
Dur.
Mavi de burada.
Hocam.
Düdüt.
Ana beş oldu mu kapatıyor.
Hı, tamam. Dedi. Başlasın. Değerli izleyicilerimiz, vallahi biz yine akşam ettik. Adıyla ne aleni yok. Şu serayı bir ekemedim, bir düz edemedim, bir giremedim. Bir zaman bulup bir şey deyip yapamadım. Şimdi Hüseyin Usta'yla girdik. Bir yandan keselliyorum, bir yandan otlarını yoluyorum. Her şey yemek istiyor. Çok güzel billemiş Hüseyin kardeşimiz usta da.
Ne lan, ne biçim billedim hem de.
Niye otlar niye çıkıyor kokuyla?
Nasıl niye otlar çıkıyor? Otları yolacaktınız billemeden evvel.
Oldu. otuz elim vardı, onu da yapardım. Hadi sen bu çek. Otlar bir çıksın açığa da öyle temizleyin.
Ya arkadaş elli sefer çekilmez ki bu durmak.
Ama ot geliyor zaten, bastırmıyorsun ki hiç sen tırmığın ucunu.
Ha?
Esas sen şöyle bir koy şu kapının ağzına. Şura bir şura bir şey bir. Ayar bura ne?
Çek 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 onu.
Anne ben sen yüzünü şu tarafa dön, ben de şurada değilim.
Niye?
Ha şöyle diyeceksin siz bak.
İşte.
Abla düşeceğim adım daha.
Şöyle bak hele.
Hı, iyi oldu.
Ha şöyle.
Şura bir hoş yavrum. Şura alçak. Arka tarafı gel.
Kaç lan? Şu yana geç.
Sığmadın mı?
Sığmadım.
Koca cizmeni. Bu yandan yüksekte, bu yandan alçalttık. Kalksana şu demirden tarafa da. Bu yana getirme, o yana o yana kalk.
İyi iyi.
Şurada bir de vurdurma. Şöyle oturmuş. Çek öyle çekerek git bakayım yukarı. Ha yanımdaki şey. Ha ora. Yukarı çekin alçalttın. Bak şura şura.
Senden vallahi iyi mühendis olur ha.
Tabi olur.
Ne biliyorsun alçağı yumuşayanı?
Niye ben koydum kor mu?
He? Ha. Tamam bak iyi oldu.
Hı. Şimdi şu anda soğan. Şu anda roka.
He?
Marul senin arabada. Marulları sen saç, ben de soğan dikeyim.
Şurayı da seneye ekelim.
Yok.
He?
<laughs> İçeri verelim istersen burayı da.
He bilelim.
Bak şu yana soğan dikelim hinci. Senin arabada marul tohum var. Şöyle arabanki kardeşler getirsin.
He.
Tohumlar zaten şurada. Şu, onları şöyle ekelim. Şimdi annem sen durdur.
Ay vay.
Rüyasında ne mi diyor ki?
Ne oldu?
Başladı.
Tamam başlasın. Bir de demedim ki tarlayı. Önce de yeşillik zamanı.
Soğanın bağı otuz lira. Faydalı da iyi. Şunun acına soğan dikeceğim bacılarım şuraya. Acına marul ekeceğim şu tarafa. Şu tarafa dereotu ekeceğim. Ondan sonra roka, fındık turp. Şu anda da ıspanak ekmeyi düşünüyorum.
Anne eski odayık.
Ekelim. Şöyle bir temizleyeyim de. Eşki otu sevdin mi annenden geldi?
Hı hı. Sevdim.
Kimden geliyor?
Oturuyorlar. Çocuk
Soluğum kesildi bacılarım.
çocukları uyutmuşlar.
Uyutmuşum çocukları.
Hı.
Oo, yoruldum. Yoruldum. Nefes alamıyorum ya Rabbim. Hışır hışır hışır. Şu dereotu.
Bekle. Yavaşça göster.
Şu dere, şu roka. Şu da dereotu. Şu da maydanoz. Soğanlar da çillenmiş. Kaç dakika oldu da sıra?
Ha? İki.
Şöyle bakayım nasıl çekeceğim. Şöyle bacılarım. Özlem bacınız yine yeşillikler ekiyor.
Göklerde kar.
Özlem hala yiyor mu mesela?
He, Ermeni Hüseyin'e hep yoldur.
Hep mi yiyorlar?
Hı hı.
Niye bağırıyor babam?
Hı hı, çekiliyor.
Bu soğan da kaçtı benden. İnek mi sağıyor babam?
Hı hı. Yarısını bugün dikip yarısını da yarın mı dikeceksin?
Yok hep dikeceğim soğanı.
O değil. Şeylerin.
Soğanları yarın ekeceğim.
Tamam işte.